Rüyanızda başkasının evinde deprem görmek ne anlama gelir? Sevgili takipçilerim, rüyanızda başkasının evinde deprem görmek, genellikle tanıdığınız birinin özel hayatında sarsıntılar yaşanacağına işaret eder. Eğer kişi evli ise, eşinden ayrılması veya boşanma haberi duyabilirsiniz. Bu durum sizi de dolaylı olarak etkileyebilir ve rüya, zor durumda kalan tanıdıklarınıza yardım eli uzatmanız, onları desteklemeniz gerektiğine delalet eder. Aynı zamanda rüya, ortaklı veya başkalarıyla yürütülen projelerde aksaklıklar, planların ertelenmesi veya iptal olabileceğine işaret eder. Bu dönemde yapılan planlar beklediğiniz gibi ilerlemeyebilir, aceleci davranmamak, sabırlı olmak ve adımlarınızı temkinli atmak hayrınıza olur. Rüyada deprem sonucu tüm binaların yıkıldığını görmek, aile büyüklerinden biri yüzünden yaşanacak büyük sıkıntılara işaret eder. Aynı zamanda çok kişinin öldüğünü veya yaralandığını görmek, ülkede büyük felaketler ve zorlukların yaşanacağına delalet eder. Genel anlamda deprem rüyaları, kişiye hayatıyla ilgili verilen uyarıların habercisi olarak kabul edilir. Rüyada depremden kurtulmak, kişinin uzun süredir devam eden bir sıkıntısını çözmeye ve borçlarından kurtulmaya işaret eder. Eğer depremden kendi çabasıyla değil başkalarının yardımıyla kurtulduğunu görüyorsa, beklemediği birinden önemli ve hayırlı bir destek alacağına delalet eder. Daha fazla bilimsel ve doğru yorumlara ulaşmak için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Rüyanızın tabiri bu videoda yoksa yorumlara yazın, gün içinde yorumlayalım. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli. Esen kalın.